Kentte mevsim normallerinin altındaki hava sıcaklığı arıcıları etkiledi. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üstünde seyretmesi arıların kış uykusuna yatmamasına sebep oldu. Bolu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı İsmail Ünalan, hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle kovanlarda yaşanabilecek arı ölümlerinin önüne geçmek için yetiştiricilere takviye yem verme çağrısında bulundu.
E, mevsimsel olarak havaların sıcak gitmesi, iyi gitmesi arıların dışarı çıkıp ömürlerinin azalmasına sebebiyet veriyor ve arı ölümleri e, şu anda duymaya başladık. Bunun yanında arının ömrünün kısalması ve e, kovanın içerisindeki kış stoklarının azalması ve bitmesi dolayısıyla arılarımızın ölmesine sebebiyet vermektedir. Ve bu tehlike e, şu anda kapımızı çalmış durumda. Biz buradan e, Bolu İli Arı Yetiştiricileri Birliği olarak arıcılarımıza, e, bu işle meşgul olan bütün üreticilerimize şunu söylemek istiyoruz. Arılarından acilen besleme yapmaları gerekiyor, müdahale etmeleri gerekiyor ve arıların kurtarılma, kurtarılması gerekiyor. Çünkü müdahale yapılmazsa, e, besleme e, müdahalesi yapılmazsa arılar ölecek ve bu da e, milli ekonomimize büyük bir darbe vuracaktır. Ve gelecek sene, gelecek senelerin e, bitkisel üretimine katkısı olan arılarımızın e, heder olmasına sebebiyet verecektir.
Bolu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı İsmail Ünalan, arı olmazsa bitkisel üretimde tozlaşmanın da veriminde olmayacağına değindi.
E, tabii bu e, kuraklığın vermiş olduğu yansımalardan dolayı bitkiler e, polen veremeyecek. E, baharda şöyle bir beklentimiz var. Şu anda bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Baharda yağmurların e, yağacağını, mevsimin iyi olacağını tahmin edebiliyoruz. E, fakat şu anda arılarımızı cemrelere kadar, biz eskiden cemrelerden sonra arılarımızı uyarırdık. Yani bir Mart olarak arılarımızı uyarırdık, müdahale ederdik. Fakat şu anda bir ay önceden başlamak suretiyle arılarımızın geleceğini kurtarmak ve bitkisel üretimde de e, arılarımızın yüzde seksen beş doksan oranında e, tozlaşma yapmak suretiyle bitkisel üretime katkıları yadsınamaz ve e, milli ekonomide katkıları çok daha büyüktür. Dolayısıyla <clears throat> arıcılarımızın bu mevsimde şu acilen bir ay içerisinde müdahale etmeleri ve arılarının e, ölmemesini sağlamaları gerekiyor. Bizim tavsiyemiz bu yönde.
Kış uykusuna yatamayan ayılar konusunda alınacak tedbirlerle ilgili de arıcıları bilgilendiren Ünalan, bölgede zengin arı varlığı bulunduğunu dile getirdi.
<clears throat> Ayılarla ilgili biz e, o kısmen arılarımız, zaten bölgemiz e, ayı yönünden e, zengin. Burada problemimiz yok. Fakat e, ayılar da bir canlı olduğuna göre biz onu imha etmekten ziyade biz arıcılarımıza e, ceyranlı tel e, Tavsiye ediyoruz. Bundan netice aldık. Başarılıyız. E, hiçbir arıcımızın e, mağdur olmaması için e, elektrik çit e, çekmek suretiyle bunu önlüyoruz ve şu ana kadar da herhangi bir şikayet almadık.
Yaşanan mevsim değişikliği ve kuraklık nedeniyle binbir emekle besledikleri arıların uykuya giremediğini belirten arıcılar tedirgin.